Herkese merhabalar. Bugünkü videoda son dönemin en iyi boksörlerinden biri olan yenilgisiz Terence Bud Crawford'u konuşacağız. Hayatı, ringde yaptıkları, zaferleri ve kişisel arka planıyla çok detaylı bir fotoğraf çekeceğiz. Sizlerden öncelikle ufak bir ricam var. Kanala abone olup videoyu beğenip bir de yorum yaparsanız çok mutlu oluruz arkadaşlar. Bu küçük ricadan sonra sizleri daha fazla bekletmek istemiyorum ve hemen videoya geçiyorum. Terence Alan Crawford yirmi sekiz Eylül bin dokuz yüz seksen yedi tarihinde Amerika Birleşik Devletleri Nebraska'da dünyaya geldi. Çok erken yaşta zorluklarla karşılaştı. Büyüdüğü çevre ekonomik olarak sıkıntılıydı. Suç oranı oldukça yüksekti. Bu şartların içinde doğmak ona hayatın zorlu yanlarını erken yıllarında öğretti. Boksla tanışması da yine erken yaşlarda oldu. Henüz yedi yaşındayken antrenmanlara başladı. Amatör kariyerine başlayana kadar antrenmanlara sıkı bir şekilde devam etti. Amatör kariyerinde tam yetmiş maç yaptı. Bunlardan sadece on ikisini kaybetti. Amatörde dövüştüğü sırada ileride dünya şampiyonu olacak Mikey Garcia gibi isimleri de mağlup etmeyi başardı. Amatörlük aşaması Crawford'a sadece teknik değil, dayanıklılık, zihinsel direnç ve maç içi adaptasyon yeteneğini de kazandırdı. Bu temeller profesyonelliğe geçişinde ona oldukça fayda sağladı. Profesyonel müsabakalara adımını on dört Mart iki bin sekizde attı. İlk maçında Brian Cummings'ı ilk roundda knockout etmeyi başardı. Erken dönemindeki maçlarının çoğunu knockoutla kazanıyordu. Rakipler nispeten tanınmamış olsalar da Crawford'ın knockout isteği ve ring içindeki baskınlığı oldukça dikkat çekiyordu. İlk büyük dönemeçlerinden birini Prescott maçı ile yaptı. Prescott Crawford'a göre daha ünlü bir isimdi ama Crawford'ın hızı, kombinasyonları ve stratejik yaklaşımı ile maça damga vurdu. Prescott'ı ağırlıklı olarak ringde kontrol ederek yenmeyi başardı. Bu Crawford'ın daha üst düzey rakiplere karşı neler yapabileceğinin ilk sinyalleriydi. iki bin on dört yılında Ricky Burns'u yenerek ilk dünya şampiyonluğunu kazandı. İlk dünya şampiyonluğu hafif sikletteydi ve W B O kemerini kazanmıştı. Ardından hafif siklet şampiyonluğunu birkaç kez savundu. Sonrasında ise hafif yarı orta siklete geçti. Sonrasında Thomas Dulorme ile maç yaptı ve W B O hafif yarı orta siklet kemerini kazandı. iki bin on yedi yılında ise Julius Indongo'yu mağlup ederek bu sikletteki tüm ana kemerleri topladı. Yani W B O, W B C, I B F, W B A kemerlerinin hepsini kazanmış oldu ve tartışmasız şampiyon unvanını cebine koydu. Daha sonrasında welter siklete geçti. iki bin yirmi üç yılında Errol Spence Junior'ı teknik knockout ile yenerek bu sikletteki tüm kemerleri kazandı. iki bin yirmi dört yılına geldiğimizde İsrail Madrimov'u yenerek Light Middleweight yani süper yarı orta siklet kemerini de kazandı. En son büyük başarısına bakacak olursak ise en son büyük başarısı geçtiğimiz günlerde yapılan ve Netflix'ten canlı yayınlanan Canelo Alvarez maçıydı. Canelo Alvarez'i yenerek süper orta sikletteki tüm kemerleri eline geçirdi ve bu siklette tartışmasız şampiyonluk unvanını yine cebine koymayı başardı. Bu zafer onun beş farklı siklette dünya şampiyonu olmasını sağladı. Ayrıca profesyonel kariyerinde de hali hazırda kırk iki sıfır yani kırk iki galibiyet ve sıfır mağlubiyetle namağlup devam ettiğini de ekleyelim. Peki stili, tekniği, ring stratejisi nasıl? Biraz da bunlara değinelim isterseniz. Crawford'ın ring stili çok yönlülüğüyle öne çıkıyor. Southpaw olarak başlar ama gerekirse ortodoks duruşa da geçen bir isim. Bu değişimiyle hem rakipleri şaşırtıyor hem de maç içinde tahmin edilemez stratejiler oluşturabiliyor. Gücü sadece yumruklarında değil, kombinasyon yapma yeteneği, ayak çalışması, savunma refleksleri ve ring zekası ile bunları birleştirdiği zaman komple bir dövüşçü haline geliyor. Strateji olarak maçlara genelde yavaş başlıyor. İlk roundlarda rakibinin stilini gözlemliyor, temposunu ve mesafesini kafasında oturttuktan sonra gaza basmaya başlıyor. Tabii ki de fiziksel özelliklerin yanında Crawford mental özellikleriyle de öne çıkıyor. Özellikle maç içindeki sakinliği, oyun planına sadık kalma, maça gelinen süreçteki sakinliği her zaman ona avantaj sağlıyor ve maçlarda soğukkanlılığını koruyabilmesine sebep oluyor. İsterseniz kişisel hayatına geçmeden önce öne çıkan maçlarından da birkaç tane örnek verebiliriz. Aslında demin bahsettiğimiz maçların bazılarını söyleyeceğiz burada. Tabii ki de siz bu videoyu izledikten sonra ya Crawford'ın maçlarını full bir şekilde izleyeyim, hangi maçlar önemli derseniz aslında bu maçlara da bakabilirsiniz. Mesela Crawford Ricky Burns maçı, mesela Indongo'ya karşı yaptığı maç, mesela Errol Spence Junior maçı, iki bin yirmi dört yılındaki İsrail Madrimov maçı ve son olarak da bence geçtiğimiz günlerde gerçekleşen Canelo Alvarez maçında izlemenizi tavsiye ederim. O da tarihi bir mücadeleydi. Bunu kesinlikle eklemek gerekiyor. Peki Crawford ring dışında nasıl biri? Biraz da ona bakalım isterseniz. Crawford ring dışı yaşamında da oldukça aktif. Özellikle büyüdüğü çevrede gençlere fırsat yaratmak için boks ve fitness eğitimi veren bir salon açtı. Büyüdüğü yere de yeniden borcunu ödemeye çalışıyor bu yaptığı projelerle birlikte. Aynı zamanda kendisi Bud lakabıyla anılıyor uzunca bir süredir. Özellikle güçlü duruşu ama onun yanında alçak gönüllülüğü ve ring dışındaki sakin duruşuyla da oldukça sempati toplayan bir isim. Gösterişten kaçınan biri olduğunu söylemek lazım aslında. Birçok büyük sporcuya göre çok mütevazi bir şekilde medya önünde görünüyor Terence Crawford. Sadece işine odaklanıyor desek yeridir diyebilirim yani. Canelo maçının sonunda ise o basın toplantısında kemerleri Canelo'ya geri getirdiği bir sekans vardı. O da gerçekten nasıl bir profil olduğunu gösteriyor Crawford'ın. Peki güncel durum ve geleceğine de bir bakalım isterseniz. Şu anda biraz önce söylediğim gibi kırk iki sıfır mağlubiyetsiz profesyonel bir kariyeri var ve otuz bir knockout galibiyetiyle de dikkat çekiyor Crawford. Rakip seçimleri, şu anda Yapılması düşünülen maçlar zaten yaptığı maçlarda sergilediği performanslarla önümüzdeki yıllarda da çok dikkat çekecek ve gerçekten satış anlamında da boks dünyasına çok farklı bir nefes getirecek Crawford. Zaten Canelo ile yaptıkları maçta yerinde biletli seyircide tarihin en çok izlenen üçüncü maçıydı. Bunu da eklemek lazım. Sonuç olarak Terence Crawford sadece kazanmakla kalmıyor. Kazanma biçimi, stilin çeşitliliği, ring zekası ve adaptasyon gücüyle onu çağımızın en komple boksörlerinden biri yapıyor ki kendisi de döneminin en iyisi olduğunu ve tüm zamanların en iyi tartışmalarında yer alması gerektiğini de söylüyor. Bununla birlikte biz de isterseniz ufaktan veda edelim. Size kısa bir şekilde Crawford'ın hayatı, başarılarını bir özet, bir hap video şeklinde vermek istedik. Özellikle de Canelo maçının ardından artan şöhretiyle birlikte onu tanımak isteyenler için güzel bir içerik hazırlamaya çalıştık. Bu videoyu beğenip yorum yapıp bir de kanala abone olursanız çok seviniriz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın diyorum. Hoşça kalın. Dövüş sporlarıyla kalın.